Arkadaşlar bu videomda size iki renkli çiçek yapacağım. Onun yapılışını göstereceğim. Bu tarifi küçük anahtarlıklarınızda çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çiçeğin daha büyük boyunda isterseniz yorum bırakın. İnşallah onu da müsait bir vaktimde hazırlayayım, çekeyim videosunu. Bu şekilde iki tane ipe ihtiyacımız var. Artık iplerinizi rahatça kullanabilirsiniz bunda. Hemen tarifi anlatmaya başlıyorum. Öncelikle bunun yazılı bir tarifi yok. Tamamen doğaçlama yapıyorum. Hemen sihirli halkamı yapıyorum. İçine 6 tane sık iğnemi örüyorum. 2, 4, 5, 6 tane sık iğnemi ördüm. Sihirli halkamı kapattım. Şimdi burada şu şekilde ilmeğimi aldım ve burada renk değiştireceğim. Bu çiçeğimizin orta kısmı. Hemen burada renk değiştirme işlemini, amigurumi de biliyorsunuz nasıl yapıldığını, şu şekilde aldım. 1, 2 sık iğne çektim. Aman 2 <laughs> zincir çektim. Doladım. Ve aynı burada ilk battığım sık iğnenin içerisine batarak ikili trabzan yaptım. Battım. Bunu battığımda şu arkadaki sarı ipim var ya, orada elimde tutuyorum. Onu da <coughs> birkaç defasında aldırıyoruz ve oraya sıkışmasını sağlıyoruz. Bakın iki tane aynı deliğe batarak iki tane trabzan yaptım ve tekrar bir iki zincir çekip aynı yere, hatta bir yanına batıyorum. Tekrar bakın arkadaki ipi burada da aldım. Onu iyice sabitledim. Şimdi bir iki zincir tekrar çektim. Doluyorum ve aynı yere ikili trabzan yapıyorum. 2 tane. Tekrar iki zincir çektim. Bir sonraki sık iğneye batıyorum. Tekrar iki zincir çektim. Aynı sık iğnemin içerisine batıyorum. 2 tane. Evet, tekrar zincir çektim. Bir sonraki sık iğneye batıyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum. Aynı sık iğnemin içerisine batıyorum. 2 tane trabzan yapıyorum. Tekrar zincir çektim ve bir sonraki sık iğnemin içerisine batıyorum. Bakın burada bir tane sık iğnem kalıyor. Onu da hiç örmüyorum. Bakın şu sarı yere tığımı soktum. Şurada bir ilmek kaydırma yapıyorum. Burada o morluğun görünmemesini sağlıyorum. Amacım o, bunu yapmaktaki. Ve arkadan şu morluğu iyice çekiştiriyorum. Burası düz olsun diye.
Evet, şu arkadaki ipleri çekince bakın şuradaki şu bombelik geçiyor. Daha sonra arkada iplerimizi makasımı almamışım, bir saniye. Evet, bakın arkasını kestim. Şu şekilde iplerim var. Şimdi şu son ördüğüm ipi şuradan geçirtiyorum. Şuradaki bombeliğin olmasını istemiyorum. Evet. Arkada bu ipleri düzgünce bağlıyorum ve kesiyorum. Bunları küçük kesin. Çünkü arkasını zaten silikonla yapıştıracağız çiçeğe. Aman anahtarlığa. Evet, bunu arkasındaki şu ipi kesin. Ben şimdi makas bulamadım. <laughs> Karga burnuna kestim. Bulunca bunu keseyim. Bu şekilde çiçeğimiz gayet güzel oluyor. Pratik oluyor. Küçük anahtarlıklarınız için kullanabilirsiniz rahatlıkla. Büyük bebekler için de kullanabilirsiniz. Onların elbiselerine vesaire takmak için çok da güzel olur. Hepinize kolay gelsin. Sormak istediğiniz bir şey olursa Marifetli Tığım Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Buraya yorumlara da yazabilirsiniz. Fırsat buldukça buraya da bakmaya çalışıyorum.